iki bölü üçünü üreten yedi tane sanayi demokrasisine baktığınız zaman bunların hepsi serbest piyasa ekonomisi uyguluyor. İdeolojiler yıkılmıştır. Berlin Duvarı ile beraber yıkılmıştır. Yeni ideolojik kalıplara kalıp aramaya gerek yok. Her olaya onun gerektirdiği şartlara bakarak ona özgü çözüm getirmek lazım. Eğer bir hükümet çıkar derse ki ben bu enflasyonu indireceğim, her sene indireceğim der ve her sene enflasyon çıkarsa artık o hükümetin o enflasyonu indirme imkanı yoktur ve halkın da ona güveni yoktur. Bağlıyorum sözümü.
Lütfen efendim.
Şunu söylemek istiyorum. Türkiye enflasyonu durdurmadıkça, enflasyonu kontrol altına almadıkça hiçbir şey yapamaz. sekiz sene evvel Türk halkına, Türk milletine bu enflasyonu iki senede durduracağız diyenlerin sekiz sene sonra gelip de beş sene daha mühlet istemeleri, biz mağlubuz, bunun altından kalkamıyoruz, bizi bu işten affedin, kibarcası budur. Bunu demek istiyorlar.